Konuşamıyorduk gördüğümüz zamanlarda Aynen. da. Hep böyle bir yerin çıkışında da geldik o yüzden çok sohbet edemedik. Nasılsınız? Teşekkür Bilirsiniz. ederiz. Nasılsın? Teşekkür ederim. Ben de. Ne haber yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? İş güç, yol mu? Her şey yolunda. Yeni bir işe başlıyoruz. Çok yakında çekimlerimiz başlayacak bu hafta içinde. Biz de evet. Kara Tahtı adında TRT'ye. Onun heyecanı içindeyiz. Nasıl bir rolde izleyeceğiz sizi? Sürpriz olsun. Zaten çok yakında yayınlanacak hep beraber izleyeceğiz. O yüzden sürpriz olsun. Ben şimdi çok bir vermeyeyim. Zeki Demir Kuduz'la filmi evet. olacaktı. Onunla iletimi de biraz konuşursak. Ee, evet çektik, çekimlerimiz bitti ben hayat kısmı. Muhtemelen seneye e, vizyona geçecek diye düşünüyorum ama tam net olarak bir tarih veremiyorum. Çok güzel geçti, benim için çok güzel bir deneyim ve tecrübe oldu gerçekten. Ee, Zeki Demir Kuduz'la birlikte çalışmak. Ee, çok keyifliydi. Bakalım, ben de merakla bekliyorum. Evet, ee, son olarak bir de yazın evleneceğiniz yönünde haberler var. Ne hakkında? Evleneceğiniz yönünde. Arkadaşlar öyle şey yok. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Oyun başlıyor. Şey. Teşekkür ederiz. Teşekkürler. teşekkürler. Sağ olun. Olsun. Çok Olsun. Çok şey